Vatan Partisi Adana İl Başkanlığı kendilerine tahsis edilen miting meydanlarının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a verilmesine itiraz etti. Karara tepki gösteren İl Başkanı Nevzat Batmaz, dilekçesini Yüksek Seçim Kurulu'na gönderilmek üzere İl Seçim Kurulu'na sundu. Vatan Partisi Adana İl Başkanlığı yedi Mayıs iki bin on beş tarihinde on dokuz Mayıs'ta düzenlemeyi planladıkları miting için Seyhan birinci İlçe Seçim Kurulu'ndan istasyon meydanını istedi. Bu başvurudan sekiz gün sonra Adana Valiliği Cumhurbaşkanı'nın halka buluşma noktası yapmak istediğini belirterek bu yerin siyasi partilere tahsis yapılmamasını istedi. Ancak Seyhan İlçe Seçim Kurulu bu talebe seçim propaganda faaliyetlerinin başlaması ve yerin siyasi partilere ayrılmış olması nedeniyle red kararı verdi. İl Seçim Kurulu bu kararı iptal ederek alanın Cumhurbaşkanı'nın yapacağı halkla buluşma faaliyeti için valiliğin kullanımına bırakılmasına kararlaştırdı.
Bizim partimizin zamanı sınırlıdır. Sadece boş günümüz yirmi dokuz Mayıs olduğu halde özellikle valilik Cumhurbaşkanlığı adına aynı gün, aynı saatte, aynı yerde miting yapmak için başvuruyor. Bu hakkın suistimalidir, kötüye kullanılmasıdır. Böyle bir şey olamaz. Hiç kimse partilerin miting yapma hakkını elinden alamaz.
Vatan Partisi İl Teşkilatı Y S K'ya yapılan itiraz öncesi Adana Adliyesi önünde bu kararı protesto etti. Miting hakkımız söke söke alırız, direne direne kazanacağız, miting hakkımız hakkımızı alırız şeklinde sloganlar atan grup adına konuşan Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Adana Milletvekili adayı Turgut Oktay, seçim propagandası başlattıktan sonra Cumhurbaşkanı'nın partilere ayrılan yerde halkla buluşma toplantısı yapmasının diğer partilere eleştirilmesinin yasalara aykırı olduğunu kaydetti.
Partilere ayrılan propaganda yerinde partiler dışında hiç kimse miting yapamaz. Hiç kimse parti tutarak veya şu veya bu partiyi ima ederek propaganda yapamaz. Yapılan işlemler suçtur, anayasanın ihlalidir.
Açıklama sonrasında Vatan Partisi İl Başkanı Nevzat Batmaz ve diğer yöneticiler Y S K'ya yönelik itiraz dilekçesini İl Seçim Kurulu'na verdi.